Sevgili yay burçları, bu hafta sizin için oldukça önemli bir döneme işaret ediyor. Venüs gezegeni yılda yalnızca bir kez yaklaşık 25 günlüğüne sizin doğum haritanızın 6. evine geçiş yapacak. Bu ev sağlık, günlük yaşam düzeniniz, alışkanlıklarınız, çalışma koşullarınız ve zihinsel ve ruhsal dengeyle ilişkili ev alanı ve bu geçişi özellikle uzun süredir böyle kendinizi yorgun, tükenmiş, kaygılı veya karar veremez halde hisseden yay burçları için büyük bir şifa ve iyileşme sürecini başlatıyor olacak. Eğer son zamanlarda böyle biraz anksiyete, fazla düşünme, kötü alışkanlıklara bağımlılık, kararsızlık, özgüven eksikliği ya da bedensel rahatsızlıklar hissediyorsanız bu dönemde adeta içsel bir temizlik, bir toparlanma başlayacak. Venüs'ün işte bu pozisyonu sizi tekrar dengeli, güçlü ve motive bir hale getirebilir sevgili yaylar. Tüm bu iyileşme süreci ise ilahi bir zamanlamayla gerçekleşiyor tabii ki. Yani ne kadar uğraşırsanız uğraşın, kendi başınıza çözemediğiniz sorunlar şimdi gökyüzünün desteğiyle aslında çözülmeye başlıyor. Ayrıca yine gökyüzünde çok daha fazla destekleyici unsur da var. Merkür, Jüpiter ve Güneş şu anda sizin 7. evinizde ilerliyor tabii ki. Bu ev ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, toplumsal imajınız, ikili diyaloglarınız ve iletişim yeteneklerinizle ilgili ev alanı. Bu da demek oluyor ki sadece sağlık ve günlük yaşam alanında değil, ilişkilerde, sosyal çevrede, işbirliklerinde, hatta aşk hayatınızda bile çok önemli fırsatlar ve açılımlar yaşayabilirsiniz. Kısacası sevgili yaylar, bu dönem sizin için her açıdan değerlendirilmeye açık bir hafta. Yeni bir iş kurmak, yeni bir ilişkiye başlamak, eğitim hayatında ilerlemek, manevi anlamda aslında bir nevi derinleşmek ya da sağlığınızı yeniden inşa etmek istiyorsanız gökyüzü size tam destek veriyor. Ayrıca bu hafta İslami takvime göre Zilhicce ayının ilk 10 günü başlıyor. Yani tam tarih aslında 28 Mayıs 6 Haziran'da ve bu tarih manevi olarak gerçekten oldukça güçlü kabul edilen bir dönem. Duaların kabulüne açık, ruhsal anlamda arınma ve bağışlanma kapılarının da açıldığı zamanlardır. Bu yüzden iş dünyanıza yönelmek, şükretmek, yardımda bulunmak, paylaşımda bulunmak hem enerjinizi arındırır hem de ruhsal huzurunuzu arttıracaktır. Ancak tüm bu olumlu etkiler mevcutken hala kendinizi mutsuz, başarısız ya da huzursuz eğer şayet hissediyorsanız bu durumda bazı destekleyici uygulamalara yönelmenizi tavsiye ediyorum sizin. Öncelikle bu özel 10 gün boyunca her gün Şems suresini günde 5 defa okumanız ruhsal berraklık ve bereket için çok etkili olacaktır. Ve tüm bunlara rağmen hala her şey yolunda gitmiyor hissi içindeyseniz bu durumda daha derin bir kişisel bir analiz gerekebilir tabii ki.
Genel gökyüzü etkileri herkesi kapsar ama bazen bireysel doğum haritasındaki bazı unsurlar, bazı gezegen yerleşimi ve özel etkiler yaratır bunlar. Bu gibi durumlarda da profesyonel bir danışmanlık alarak doğum haritanızın detaylarına bakmak çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Son olarak yöneticiniz olan Jüpiter şu anda 7. evinizde çok güçlü bir pozisyonda ve size çok büyük faydalar aslında sağlıyor. Ancak önümüzdeki hafta yeni bir eve geçiş yapacak. Bu da gökyüzündeki enerjilerin yönünü zaten birazcık değiştirecek. O yüzden önümüzdeki hafta yayınlanacak olan astroloji yorumunu mutlaka takip etmenizi de öneriyorum ama Jüpiter'le ilgili zaten benim bir videom var. Eğer izlemediyseniz mutlaka Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişini seyredebilirsiniz sevgili yaylar. Tekrar bir başka videoda görüşmek